Lan bırakmayacağım lan yanınıza, biliyorsunuz değil mi bunu? Biliyorsunuz değil mi lan? Sena. Kızım. Yapılır mı lan bu? Sena. Sakin ol kızım, sakin ol. Geçecek. Sabret, sabret, geçecek.
Şimdi ne yapıyoruz abi?
Serdar'cığım buyur.
Yamaç Bey, ne haber?
İyiyim. Sen nasılsın?
Çok iyiyim, çok. Düşündüm, taşındım. Şimdi ben bu insanları boşuna öldüreceğim, gerek yok. Onun yerine senden bir şey istemeye karar verdim.
Tabii kardeşim buyur. Ne istersen.
Para istiyorum lan, para. Baban için 10, güzel karın için bir 10 daha.
Yapma Serdar, ben o kadar parayı nereden bulacağım?
Beni ilgilendirmez. Yarın 4'e kadar vaktin var.
Tamam dur, dur, dur. Ayarlamaya çalışacağım. Yalnız bir şey söyleyeceğim. Lütfen onlara bir şey yapma, olur mu? Bir de fiş almazsak ne olur?
Ne diyorsun oğlum sen?
Oğlum KDV dahil mi değil mi onu öğrenmeye çalışıyorum. Fiş almazsak ne olur? En son bana ne olur?
Ben söyleyeceğimi söyledim. Yarın 4. İkisinin de kellesini gönderirim, haberin olsun.
Tamam, sadece kafaya ne istersin? Alo. Alo Serdar. Kapattı ya. Paşam C4'ümüz var mı?
Yine 300 gram değil mi?
Ne kadar var elimizde?
40 kilo falan.
Tamam, hepsini getiriver.
Manyak orospu çocuğu, manyak oynuyor benimle. Baba nasılsın? Eyvallah. Ufak bir sıkıntım var da müsait misin?